Evet, umudumuz o ki bu umut verici, bu güzel gelişmenin devamı gelir. Çünkü kanser gerçekten bu asrın hastalığı. Yani kimde nasıl çıkacağı hiç belli olmuyor. 40 yaşındaki insanda da 20 yaşındaki insanda da çıkabiliyor ve hiç belirti vermeden sinsice işleyebiliyor. Sağlık her şeyden önemli. Sağlık dedik, devam edelim. Böbrek hastaları ile ilgili bir haberimiz var. Hemodiyaliz hastaları artık daha rahatlar. Çünkü hastalar zorlu diyaliz sürecini ev konforunda uykuda geçirebiliyor. Böylece yaşam kalitesi de artıyor.
Dilay Ezer, 28 yaşında. Böbrek yetmezliği tanısı daha 16 yaşındayken konuldu. Ezer'e yapılan böbrek nakli enfeksiyon nedeniyle olumsuz sonuçlandı. 7 yıl boyunca haftada 3 gün diyalize giren genç kadının hayatı evde diyaliz uygulaması sayesinde tamamen değişti.
Gündüzüm bütün hepsi benim.
Uygulama için 2 ay eğitim alan Ezer artık ev konforunda daha uzun süre diyalize girebiliyor.
Daha iyi bir temizlenme oluyor vücudunuzda. Kısa sürede diyalize girenler kramplar oluyor mesela. Ani tansiyon düşmeleri oluyor. Onların hiçbiri yaşanmıyor. Daha az ilaç kullanıyoruz.
Türkiye'de yaklaşık 50 bin hemodiyaliz hastası bulunuyor. Peki evde diyaliz hizmetinden yararlanma şartları neler?
Genellikle kendi işini görebilen, dinamik, hayatın içinde olan hastalardan seçiyoruz. Koroner arter hastalığı, uygunsuz, düzensiz diyabeti olmayan, kalp yetmezliği olmayan, çok ağır hastalıkları olmayan hastalardan seçiyoruz.
Tek kuruş ödemiyorsunuz. Hepsini devlet karşılıyor ve yeşil kartlılara da artık hani böyle bir olanak var.